Evet, hepinize selamünaleyküm arkadaşlar ve aleyna aleyküm selam. Bugünlük ilk oynayacağımız oyun Driving School iki bin on altı Classic serisi. Şöyle ilk önce size aracımı göstereyim. Bir tek kapılı B M W E otuz M. Allah. Bugünkü ilk aracımız bu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ve içini size göstereyim. İçi de böyle. Böyle de ışıklandırmaları var gördüğünüz gibi. Şöyle de koltuklar var. Manuel vites. Geç ben otomatik kullanıyorum ama neyse. Bugünlük yapacağımız ilk şey arkadaşlar. Bugün bütün gün career modlarını bitirmeye çalışacağız. Sizlerle birlikte. Tabi videoya girmeden önce kısa bir hatırlatmak isterim. Video kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada Instagram hesabımdan da abone olmayı unutmayalım. Instagram hesabım ismi Rohat altmış iki altmış sekiz. Hatırlatayım. Eğer unutanlar olursa da yorumlara yazsınlar. Abi Instagram hesabını unuttum, Instagram hesabını ne diye yaz-, yazabilirler, hiç sıkıntı değil. Şöyle bekleyelim stop tabelasını. Bu arada arkadaşlar arka taraftan ses geliyorsa lütfen ama lütfen kusura bakmayın. Hiç yapabileceğim hiçbir şey yok şu an. Bir de bugün daha ilk kez video çekiyorum. Biraz heyecanım da var. Evet, bekliyorum. Evet. Neyse geçeceğim. Evet, şu anda ilkten hata yapmaya başladık bile. Eğer part ikinin, eğer part birin devamını gelmek istiyorsa, eğer part birin devamını gelmek istiyorsanız video kanalına abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. En az sizden bin like istiyorum. En az. Şu anda yüz elli puanımız var. En az bin puan yapmaya çalışacağım. En az. Şöyle sol şeride geçelim. Dışarıdan da bağıranlar var duyduğunuz gibi. Bir dediğim gibi henüz yapabileceğim hiçbir şey yok. Daha ilk video, daha ilk çektiğim video bu. Mercedes abi bize yol verseydi keşke, neyse. Şöyle haritamızı da büyütelim. Aracın içini tekrardan göstermemi isterseniz buyurun. Aracım için böyle. Evet.
Evet, gidiyoruz. Abo, hata yaptık. Görmedim. Neyse, bundan sonra da daha dikkatli olmaya çalışacağım. Şöyle aynalarımızı da açalım. Ki yolu ki sağa sola geçerken sağımızı solumuzu kontrol edelim. Ah, harika, ışıktan geçtik. Tam yeşil ışıktan geçtik. Var ya, bir anda kırmızı ışıktan geçeceğim diye korktum. Durduk. Bekliyoruz. Bu arada arkadaşlar, korku oyunlarının serimizin gelmesini istiyorsanız video kanalına abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Lütfen. Eğer yapmadıysanız Allah size razı olsun, ne diyebilirim ki. Sonuçta zorla yaptırmıyorum. Neyse, devam ediyoruz. Bir saniyene videonu duydur, durduracağım. Bakalım. Kayıtta mı? Anam, restart almışım. Aa, yanlışlıkla restart'a bastım. Of. Neyse tamam, yaparız, sıkıntı değil bizim için. Tamam birader, bak lambaları yaktım, görüyorsun bir de bak. Direkt geçeceğim yav. Hiç beklemeyeceğim, direkt basacağım.
Mercedes gel, bana yol vereceğim mi? Adamın umurunda bile değil. Niye umurunda olsun ki? Birader sen niye geri geri gidiyorsun? Alo. Ondan sonra diyorsunuz niye insanlar kaza yapıyor? Sonrasında diyorsunuz niye Türkiye gelişmiyor? Gelişmez tabii ki de. Eyvallah ablam, sağ ol. Yeşil yandı, geliyorum. Sabahın köründe yollardayım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. altı yüz elli puan fena değil. Ama birazcık daha toplamaya çalışacağım. Buna geçersem süper olacak. Çünkü bu biraz bayağı da zor.
Valla ters şeride girip fail olacaktım neredeyse. Daha bir sürü yolunuz var. otuz. Tam otuz gireriz biz de. Daha sıkıntı değil bizim için. Neyse geçelim. Umarım yemeyiz. Bak. Neyse ben bu bölümü geçeceğim arkadaşlar. Bu bölüm hakikaten zor. Yani bu bölüm hakikaten zor. İnsanı çileden çıkartacak bu. Belli. O yüzden biz ne yapalım? Mumbai'den devam edelim. Level dörtte kalmıştım hani. Son level dörtten başlayacağım tabii ki de. Devam edelim. Sağ sinyal verelim. Pardon. Bak bunda saydı. Bunda saydı ama şerefsiz şeyde saymıyor. Amsterdam'dakini saymıyor. Lütfen kusura bakmayın arkadaşlar. Az önce küfür ettim. Yanlış yola girdim. Neyse problem değil. Dayı çabuk ol. Dayı çabuk ol.
Evet. Sola döndük. Şey sağa döndük pardon. Gene sağa döndük. Birader sen buna burada elli ile girdin ama ben burada altmış ile yetmiş ile giriyorum. Bak yine sinyal vermeyi unuttum. Evet, az önce puan kaybettik. Bayağı da süratli girdim. Şöyle dönelim. Ben az önce sinyal verdim ya. Hayır, yani sanki buraya altmış ile girsek olmuyor değil mi? Neyse. Yine daldım gidiyorum araya. Evet, geldik. Şimdi aracımızı park edelim. Ne kadar geldi? iki bin üç yüz elli. Bakalım bir ne kadar oldu. yirmi bin yüz elli. Yani idare eder. İdare eder. Neyse devam ediyoruz. Bir bölüm daha yapacağım. Ondan sonrasında videoyu bitireceğim arkadaşlar. Bu sefer bu sefer nereden yapalım? Çin'den yapalım. Level bir. Emniyet kemerini takalım. Sport mod alalım aracımızı ve basalım.
Şöyle farlarımızı da yakalım. Dediğim gibi bu videoda çok fazla konuşmayacağım. O yüzden konuşmamaya da devam edeceğim arkadaşlar. Fazla konuşmak istemiyorum çünkü. Bir tünele girdik. Bakalım bu tünel bizi nereye götürecek. Tünelin sonuna geldik.
Yavaş.
Şöyle haritamızı da büyütelim. Aracın çevresine de bakalım bir. Neredeyse gelmek üzereyiz. Lan ilk bölümde bu kadar uzun olur mu be? Ne yaptınız abi siz burada? Bak gene mesaj geldi. seksende gidelim arkadaşlar ya, boş ver. Ulan gene az önce bir puan kaybettik ya. Ha sonunda yüz. Hmm, zikzak çize çize gidiyoruz. Oh ne güzel böyle gölet mölet falan. Manzaraya bakın arkadaşlar.
Allah, yine az önce yoldan çıktım. Ve sola doğru sinyal verdim. Ve aracımı park ediyorum. Ve bugünkü videomuz da bu kadar arkadaşlar. Hepinize görüşmek üzere. Bye bye.